My game.
Bugün Brawl Stars oynayacağız. Evet, aylardır video çekmemiştik. Şimdi yanımda Ecin var.
Merhaba arkadaşlar.
Evet, şimdi Brawl Stars oynayacağız. Tamam, ben hazırım o zaman. Verdim hazırı. Evet, hemen başlıyoruz. Bu arada biz de en son video çektiğimden beri ben Brawl Stars oynamamıştım
Birinci oldum.
Boring.
bu arada. Yani ama bir tur atayım dedim.
Ben de bayağı.
Big yikes.
Ben hemen neyse.
Aksesuar kullandım şu anda. Birinin üzerine şu anda direkt atlayabilirim.
I low-key want to win this game.
Oh. Hadi kullan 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 kullan. Aksesuar kullanıyorum şu anda.
I'm lagging.
Oh! Hayır, hayır ya, hayır ya, hayır.
Who's tryharding?
Evet arkadaşlar, unutmuşuz oynamayı gerçekten. Hemen tekrar oyna diyelim bence.
Okey.
Tekrar oyna dedik ve tekrar oynuyoruz. Biz oynamayalı yalnız bayağı yeni şey eklenmiş.
I could do this if I wanted to.
Ece, sen ne kadardır oynamıyordun bu oyunu?
Ben de uzun zamandır oynamıyorum.
<laughs> Benim en az bir ay, pardon ne bir ay ya, en az 5 ay oldu.
5 ay olmuş.
Evet, şurada bir... Ya gerçekten öldün mü?
Big yikes.
Aa! Adam nasıl isabet alıyor? Selamünaleyküm. Selamünaleyküm.
Yenükle beraber karşınızdayız şu an. Oğlum.
Gıcık. Gel buraya, korkmuyorum. Niye gösteriyor? Ecin, sen onu öldürebilirsin.
Ben şu an
Evet, klasik her şeyde çıkıyor. Aa, Ecin öldün mü? Hayır, oyundan atma. Gücümü çıkarım.
Ew. Whatever.
What? Ben ne oldum? Ben ne oldum?
Don't look at me.
Of! Nasıl yaptım ben ya? Harbiden. Evet, burada kesin bir... Selamünaleyküm gençler. Oo, öleceğiz.
Don't touch the stuff.
Efendim. Şurada çok... Dur, benim ultim doluyor. Ben burada bekleyeyim. Sen de oraya gitmeye çalış şu anda.
Don't look at me.
Aa, zaten ölüyor. Aa, ölmüyor. Gerçekten mi? Hadi. Hadi, öldü öldü öldü. Aferin aferin. What?
Sen ne yapıyorsun? Evet arkadaşlar, birinci olduk.
Great, now everyone hates me.
Güzel. Bu arada görüyorsunuz bir sürü görevim var. Hadi tekrar oyna diyelim. Tekrar oynadan da görevim var. Mış. Bilmiyordum. Evet.
I could do this if I wanted to.
Bir şey söyleyeceğim.
O <clears throat> Tamam. Oh my god. Bu ne? Bu bayağı gaza geldi herhalde.
Don't be
Aa canım gidiyor. Geldi.
Hello, hello, hello.
Oradan geliyor.
Tamam gelsin, öldürürüm şu anda onu.
No rest for the wicked.
Ece şu anda üzerlerine atlasam ikisini de öldürür müyüm? Ya ikisi de gitti.
Ben öyle Neyse dur gene.
İkisi de gitti. İkisi de gitti.
Yok.
Ne zaman kullansam bunu kullansam. Allah! Oy!
Let's try hard.
Kaç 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 kaç. Ece şu anda tek yapman gereken kaçmak. Bekle, şu anda gelmiyorlar. Geliyorlar, kaç.
Hiçbir gelmiyor.
3, 2, Egemen, Ece ne yapıyorsun? Abi niye o tarafa kaçmadın?
I could do this if I wanted to.
O tarafa kaçsaydın ya.
Don't be so lame.
O tarafa kaçsaydın.
Oradan geliyorlardı.
O tarafa kaçsaydın geri oraya gidemezlerdi. Gelemezlerdi.
Neyse gel bir daha oynayalım. Evet. Büyük kutuyu açayım mı?
Bence açma, biriktir. Ama sen bilirsin.
3 yazdı.
Normal.
Çıkar mı?
Küçük bir ihtimal.
Boring.
Yani çok küçük. Mini minnacık bir ihtimal.
Gösteriyorum.
Evet, Ece şu anda büyük kutu açıyor. Açıyor. Yok, çıkmıyor.
Çıkmadı bir şey.
Evet, ben de 10 tane elmas aldım. Senin kaç elmasın var?
Benim mi? 35.
Oo, iyi. Benim de 58. Ben artık biriktiriyorum.
I could do this if I wanted to.
Hadi.
Ben ismimi değiştireceğim bu arada.
İsmini mi?
Hı. Arkadaşlar bu arada şarkımı beğendiyseniz like atıp abone olabilirsiniz.
Back on the grind. On the grind.
Bu arada like atanlar için teşekkür ederim. Abone olursanız da seviniriz. Ben bu kutuları kırarım. İkisini aynı anda kırabilir miyim? Bir yerden sonra ayrılıyoruz. Ben dümdüz gideceğim. Sen de oralara git. Evet, ben şuradaki hemen kutuyu kırayım. Zaten orada biri saklanmış illaki çıkacak. Hemen gazını hemen yanına. Evet. Pam gördüm. Evet, şurada bir Pam gördüm. Ve toplam bir grubu.
So awesome. Get away from me!
Anne.
No way. No way.
Ya son saniye öldüm.
Gerçekten
Sen ne ara öldün?
ben ölmüştüm zaten.
Ben seni nasıl... Son bir maç sonra 250 jeton alıyorum. Çok güzel. Bu arada benim hasar alma şeyim varsa ben direkt gazın önüne gidiyorum. <laughs> Çok mantıklı oluyor.
Back on the grind.
Tamam, ben burayı kırarım. Sen dümdüz ileri, dümdüz ileri. Tamam, hiç bulaşmayalım. Hiç bulaşmayalım bence. Hiç o taraftan gitme. Yani bence. Allah! Kaç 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 kaç.
Hayır arkadaşlar.
Bu arada şu anda sorun yok. Selamun aleyküm.
Not alone.
Bir saniye kaldı. Egemen sadece, sadece kaç. Gitme, yoksa ölürsün, yoksa ölürsün. Yoksa ölürsün. Kaç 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 kaç. Aynen dümdüz kaç. Hiçbir şey yapma. Tamam, bekle.
Bu arada arkadaşlar 50 abone gelince bir şeyler yapacaktık, haberiniz olsun.
Can't believe I have to do this. I have to do this.
Evet. Arkadaşlar 50 aboneye özel bir video gelecek ama daha ne gelecek bilmiyorum.
Big yikes.
Hayır. Hayır hayır, yanlışlıkla. Oyun donmadı. Oyun donduğundan değil, şarjım 10 dedi. Olsun, en azından hiçbir yani ne zararı oldu ne faydası. Zararı olmadı ya, iyi.
Sıfırda jeton aldım.
Yani zarara girmedik. Bu sefer odaklı oynayacağız bak. Ne yapalım biliyor musun?
Boring.
3 takım, pardon 2 takım kalana kadar savaşmamaya gayret edelim. Bizden bayağı güçsüz olsun yine de. Bizden güçsüz olsalar bile yine de onlar kimseyle savaşmayalım. İki takım olana kadar. Gerekirse 3 yani.
Bir de sence plaket alabilir miyiz?
He?
Mesela hani plaket alabilir miyiz? Yani arkadaşlarımızın sayesinde.
Bilmem. Bir takım gitti bile.
No time for the stuff.
Oo! Uf.
So lame.
Aa, ben yanlışlıkla oraya atladım.
Ya ya. Ben ya ne yapalım o zaman, ne yapacağım?
Kaç. Sadece kaç. Sadece kaç. Sadece kaç. Oraya gitme, orada Piper var.
Back on the grind.
Ne yapacağım?
Tam öldü o.
I'm lagging.
<laughs> Oley! Gerçekten de.
So lame.
Hayır, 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 hayır.
Abi üçüncü olup duruyoruz. Ay en azından eksi yemiyoruz da yani bu ne? Eksi yemeden durursak yani böyle. İyi dedik de. Hadi. Tekme oyunu demedin.
Ha şey ya, özür dilerim işte bak.
Boring.
Ha bayağı şey aldım. Oo.
Oo, bayağı jeton geldi.
Savaşçı kutusu da açabilirim, büyük kutu da açayım sen de.
Ben bir savaş kutusu bir de büyük kutusu açacağım. Açıyorum. Evet, hiçbir şey çıkmadı ya. Harbiden mi?
Boring.
Daha bir şey açacağım mı?
Can't believe I have to do this.
Açamıyorum. <laughs> Açamıyorum ben.
Sen benim hesabıma girsene, bir şeyler çıkacak mı merak ettim. Açıyorum kutu.
Ne yapayım ben hesabını?
Benim hesabıma girsene, bir profilime bak. En sona gel bakalım karakter çıkacak mı? Basıyorum.
Hiçbir şey söyleme çıksa bile. Açtın mı?
Karakter çıkmadı. Evet, bir şey çıkmadı. Geliyorum hemen hatta.
Ya söylemeseydin.
Tamam hemen.
Pedals to the metal!
Gel be, şimdi çift hesaplaşma değil de şey oynayalım. Soygun oynayalım mı?
Soygun olur.
Sen Dynamike ya da Barley ol, ben de Dynamike olayım. Ben Dynamike olurum ya da ben Barley olayım, sen de Dynamike ol.
Another round. This one's on the house.
Ama ben
New customers. Ready for another?
Bekle, upgrade'leyeyim. Hadi.
Another round.
Ben de biraz geç yüklendi.
Wham bam, here comes Pam!
Ha?
Oynayayım mı?
Uy, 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 uy.
It's been a pleasure.
Oo.
Hayır, patladım ya.
Ready to serve.
Tick'in kafası çok gıcık. Hadi. Arkadaşlar bu arada Allah! Allah! Uf! Hayır ya, ultiyi kullanamadım.
Ready for another?
Sadece bir tane kullandım. Ultiyi boşa harcamış gibi oldu şimdi ya. <gasps> Olmamış arkadaşlar, olmamış. Arkadaşlar ben direkt saldırıya geçiyorum.
Bottoms up.
Direkt pompake.
Sıkıntı yok. Onların Aa, kazandık.
Pompake.
Kazandık.
Ha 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 ha.
Okey, kazandık.
Ha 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 ha.
Süper. Oo.
Ya Brawl Stars'tan attı.
Tekrar.
Şu anda beni oyundan attı. Bu arada o yüzden tekrar oyna diyemiyorum. <laughs> Beni ikide bir atıyor ama neden anlamadım. Su için.
Bir dakika, ben hemen geliyorum.
Arkadaşlar.